Devam ediyorum hızlıca. Az kaldı zaten. SAT komandosuyken kurallar dışı bir şey yapmış mı diye bir soru var.
Evet, mesela <laughs> tatbikat yapıyoruz.
<laughs>
Biz tatbikatta mesela canımız sıkıldı, o Zodiac bot var ya, onu alıp bir plaja gittik, yabancı turistler var ya arkadaş.
Evet.
Sonra komutan dedi oğlum hepimizi divan harbe verirler, biz bu işten vazgeçelim diye. Döndük geldik.
Aynen geri döndünüz.
Sonra bir tahrip eğitimi yapıyorduk. İskenderun'da hani Kıbrıs çıkarmasına hazırlanıyoruz ya, sene 66. 67'de de denedik ya bir kere olmadı, çıkamadık hani.
Hı hı.
66 İskenderun'da tahrip eğitimleri yapıyoruz. Şimdi don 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 dinamitleri patlattık ya sudan. Balıklar tonla balık çıktı. Ama hedefimiz de balık bulmak yani, anladın mı? Çünkü İstanbul'dan paralar gelmedi, maaşlar. Yemekler de iyi değil. Çocuklar öyle bir şey eğitim yapalım dediler. Hem balık. Denizden topladık balıkları, katliam gibi binlerce balık. Aldık onları, her gün buzlukta falan balık yiyoruz. Şimdi paralar gelmedi ya maaşlarımız şeyden.
Hı hı.
Herhalde bir gecikme oldu falan. Şimdi kebap yediğimiz yer ya, İskenderun ya, hep kebaplar meşhur ya. Kebap yediğimiz yere 4 tane balık götürüyorduk, tamam mı?
<laughs> O pişirttiriyor muydunuz orada?
Herkes 4'er, ha yok. Balık ona, kebap bize. O balıkları ona veriyoruz sakal.
He, takas.
Gece sürünmeler falan yapıyoruz yani böyle baskın falan.
Hı hı.
Her taraf kesiliyor ya dikenlerden, böğürtlenlerden falan. Eczaneye gidiyoruz, 10 tane balık, tamam mı? Tentür diyor.
<laughs> Bayağı siz balığı para olarak kullandınız orada.
Oksijen bilmem ne. Ondan sonra dancing vardı İskenderun'da. Dancingler o zaman şöyleydi ve gençler bilmez. Giriyorsun dancing'e, kızlar oturuyor. Böyle numaralar var üzerinde. Dansa kaldırıyorsun, dans eder miyiz diyorsun. Tabii diyor kız. 3 tane fiş kesiyorsun, veriyorsun mesela onlardan 30 lira. <coughs> 3 dans edersen 30 lira mesela. Dancing adı. Türkiye'de vardı, hatırlamıyorsun değil mi?
Ben hiç denk gelmedim. <laughs>
Yok, çok vardı, İskenderun'da da vardı. Bu soğuk oluk belen olayları vardı ya. Onlar da devam ediyor orada. Biz ne yaptık biliyor musun?
Hatırlayan da yok galiba bizde.
<coughs> Dancing'e gittik.
Ha 60 mı? Kaç yıllarında oluyor abi bu ayıp sorması?
Dancing'e gittik. Söyleyeyim şimdi.
Ha tamam.
66.
<laughs> Ben de bayağı <laughs> 95 yıllarında 97 yıllarında falan düşünüyorum var mı?
1966. Yok. Beyoğlu'nda da falan da vardı böyle. Giriyorsun, dancing yazıyor. Giriyorsun. Kapıdan girerken bilet aldın ya. Diyelim ki 100 liralık, 200 liralık aldın.
Hı.
Kızı iki kere kaldırırsan dansa iki bilet kesiyorsun, veriyorsun. Cha-cha, mambo, rumbo, bolero, rock and roll. Bahriyeler güzel dans eder biliyorsun. Mecburuz çünkü kız arkadaş edineceğiz ya kız. Ondan sonra en son hani suistimal dedi ya görevdeyken dedi. Görevdeyiz. Yine maaşlar gelmemiş. <laughs> Burası enteresan. Genel eve gittik. 8 tane balık herkes. <laughs> Kızlara balık verdik, tamam mı? Beni orada bir tanesi çok sevindiydi. Tombişim diyor bana. Niye biliyor musun? Kaslar maslar, ben de vücut obişim ya. Kadın beni <laughs> kaslardan falan böyle şey yaptı herhalde ben de. <laughs> Tombişim diyor.
Yani şişmana deriz ya biz. O beni öyle zannediyor.
O kasları şişmanlık sanmış o.
Kosta ha, öyle zannediyor. Sonra böyle
Aka hiç böyle durma başına geldi. <laughs>
ve Arsuz'da işte Soğukoluk Belen'de görevdeyken gidip maceralar yaptığımız oldu yani.
Ama bu son <laughs> kısım çok iyiymiş ya.
Birkaç arkadaşımız oradan mesela 3 tane kız kurtardı.
Ha.
Kızları zorla götürmüşler. 3 tane kızı kurtardı aldılar. İskenderun'da otobüse binip yolladılar memleketten. Böyle güzel suistimal yaparken de güzel görevler yaptık.
Güzel gezer vefa borcu dediğimiz.